Nasıl ya? Biz Sırbistan'a mı geldik ha?
<laughs> Yok. Şöyle içer. Gençler, domuza bakın. Hayvan muamelesi yapıyorlar. Elimde pasaportla otostop çekiyorum. Günaydınlar, günaydınlar, günaydınlar. Bosna Hersek'in ilk gününden hepinize merhabalar.
Sembolize eden bir şey olabilir.
Aynen. Ya bu eyaleti sembolize ediyor bu, ya da burası bildiğiniz gibi bak Srpska diyor. Sırp tarafındayız şu an bak. Republika Srpska.
Bir saniye ya. Nasıl ya? Biz Sırbistan'a mı geldik ha?
<laughs> Yok. Yok yok, bak burada da bak Bosna şeyi var. Gördün mü?
Aynen.
Bosna bayrağı bu işte asıl.
Oğlum bildiğin Sırp Cumhuriyeti'ne hoş geldin diyor burada.
<laughs> Ne diyor?
Sırp Cumhuriyeti'ne hoş geldin diyor.
<laughs> Yavaş bulduk ama diyecek. Bakın daha Bosna'ya girer girmez farklılıklar bizi karşıladı. Buranın inanılmaz hikayesi, derin bir siyaseti var. Tamamını size anlatacağım. Bildiğiniz gibi sınırı yürüyerek geçtik. Yani Kotor'dan beri yürüyoruz desek yeridir. Kotor'dan beri toplam çünkü arabaya 40-50 kilometrelik bir yol için bindik. Geri kalanının tamamını yürüdük. Bugün de Bosna'ya geçtikten sonra otostopu yine denedik dün akşam. Ama yine kimse durmadı. Yine kamp attık. Yine donduk. Şu gördüğünüz şu yol var ya. İşte biz tüm bu yolu yürüdük. Allah, araba geliyor. Otostop otostop bekle sen. Aa, durdu mu? Ben de oraya. Biz de oraya. Tüm bu yolu böyle yürüdük. Yürüdük dağdan. Şimdi buradayız. 24 kilometre yürümüşüz. 30 bin adım. Durmadı. Yine kamp attık. Yine dondum. Şimdi yeniden otostop deneyeceğiz. Böyle bir yerdeyiz. Tam olarak nerede kamp attığımızı göstereceğim şimdi size. İşte kaldığımız o yer. Terk edilmiş bir şey ama ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle yolun kenarındaydı. Attık buraya kampı. Şöyle de içerisi var. Kocaman bir yer içerisi de. Şu kediler de bizi dünden beri bırakmadı ya. İlk geldiğimizden beri 3 kardeşler. Büyük ihtimal üşüyorlar ama hiç yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yani onlar için hiç yapabileceğimiz hiçbir şey yok açıkçası. Dün 25-26 kilometre yürüdük. 30 küsür bin adım attık. Bugün de yine aynı şekilde yürürüz mecbur. Çünkü kimse otostop almıyor burada. Şimdi yine deneyeceğiz tabii. Ama şöyle bir handikapımız var. Omuzlarımız mahvoldu. <laughs> Ayaklarımızın altı ve bacaklarımız yani. En azından benim öyle. Hani Mücahit hep yürümeye alışkın. Bayağı bir işte yer tırmanmış mırmanmış falan filan ama hani ben de yürüyorum da hiç bu çantalarla bu kadar uzun süre yürümemiştim. Şu yavrular yola çıkıyor bizle beraber. Korkuyorum sürekli ya. Dün arabaları durduruyoruz. Adam otostop çekiyor sonra. Gerizekalı kediyi ezecek. Dur dur diyorum böyle. Bak.
Bir de benim şeyim var ya, böyle yolda hayvan görünce korkuyorum ya. Hani bakamıyorum da böyle kilitlenip kalıyorum. Neyse çok azıcık bir şu kadarcık bir güneş vuruyordu. O da gitti anasını satayım bulutun arkasına. Umarım o güneş vurur. Biz de yolumuza devam ederiz. Şimdi yürüyelim bakalım. Gençler, domuza bakın. Çiftlik domuzu hayatımda ilk defa görüyorum. Tamam reis, sakin ol amına. Ananı satayım. Çıkıyor ha.
Dur gel, korkma.
Hızlıca gidelim mi şuradan? Köpek saldıracak. Tripodu açtım direkt. <laughs> Tripod ne yapacaksa. Orayı aşarsa sıçarız biliyorsun değil mi? Yürü yürü, hızlı yürü. Nasıl bir köpek ki bu, sese bak. Aga koşsak mı ya? <laughs> Lan kedi lan. Kediler var. Araba hiç yavaşlamadı. Bizim kediler hala arkada. Köpeği merak ettim.
Abi domuzlara baksanıza. Çiftlik domuzu.
Oğlum çok çirkinler ya.
Hani başka yok mu?
Yemin ederim dünyanın en çirkin hayvanları ya. Abi tiplere bak.
Abi olaya kes.
Oğlum çok çirkin hayvanlar. Gel gel, araba geliyor gel. Oğlum kenara çıkın lan. Psst. Psst. Psst.
Miau. Oğlum çıksana kedi, gideceğim gidemiyorum lan, çık lan çık.
Lan amına kodum. Şu kediler bir gitmedi, yemin ederim bela olacaklar ya. Kediler tam 1 kilometre sonra peşimizin sonunda bıraktı. Şimdi de kahvaltı zamanı. Dün aldığımız çikolataları falan yiyeceğiz. Gofret var. Sularımız çok az ama. Yine kimse durmuyor ve yine hareket aynı. Almıyorsan gidebilirsin. Bu ne ya? Güneş çok güzel vuruyor. Eldivenleri falan çıkardım. Şöyle şapkayı da çıkarayım. Papaz saçlarımla. Kahvaltıyı yapalım. Herhalde Bileka'ya kadar yürüyeceğiz. Yaklaşık bir 8-9 kilometre falan yolumuz var. Bileka'ya vardığımızda oradan şehirden ne bileyim otobüs vardır belki ya da otoban falan varsa otostopa çıkarız. Mostar'a gitmeye çalışacağız. Yine sabahın 7'sinde çıktık yola. Bakalım. Ve o küçük kasaba Bileka'ya gelmiş bulunmaktayız.
Yine koca koca köpekler karşılıyor bizi ve havlıyorlar. Ne kadar garip değil mi? İşte Bleka. Siktir git lan. Kimse almıyor. Saatler oldu. Herkes ya korna çalıyor ya böyle dalga geçiyor falan. İleride durduğumuz bir yer vardı. Polisler geldi bir anda. Çat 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 3 kişi arabadan indi böyle. Where are you from? Dedik. Turkey, direkt pasaportu verdik sormadan. Baktılar daha dün girmişiz falan. Dedi where are you going? Dedik Mostar. Dedik ama otobüs yok. Biz de mecbur otostop deniyoruz. Dedi ki taksi ister misiniz? Dedim ki çok pahalı. Güldü böyle.
Dedi naber? Dedim iyidir. Dedi e dedi, dedim ne dedi iyidir.
Haklısın dedi. Otostopu deniyoruz. Kimse durmuyor abi. Bir de dalga geçenler var yani. Ha bu arada bu polisler de tesadüfen gelmedi. Bizim otostop çektiğimiz bir yer vardı. Karşımızda köylüler duruyordu. Büyük ihtimalle onlar aradı. Çünkü polisler geldi, bizi sorguladı. U attı, şehre geri döndü. Biz de iyice şehrin dışına doğru yürüyoruz. Burası Federal Bosna Devleti'nin Sırp Cumhuriyet tarafı. Gelen polislerde de zaten Sırp bayrakları kollarında vardı. Tek yön Mostar olan bir yer var. Yaklaşık 1 kilometre var oraya. Yani bindiğimiz arabanın Mostar'a gitmeme ihtimali %0.1 falan. Bir şehri daha yürüyerek geçtim. Bugün de 10 kilometre yürüdük. Şöyle Bleka'nın çıkışı. Girişi göstermiştim, bu da çıkışı. Sağa doğru Mostar yolu. Ya inanılmaz ya. Vallahi billahi inanılmaz ya. Deyim yerindeyse Kotor'dan beri yürüyorum abi. Bayağı Kotor'dan beri Mostar'a kadar yürüyorum. Artık ayaklarımın altı, parmaklarım, kaval kemiğimin yanındaki kaslar. Zaten omuzlarımı saymıyorum. Dün çadırda oturamıyordum bile omuzumun ağrımasından. Boynumdaki ağrı hepsi birleşti. Şu an zevkten çıktı, sefadan çıktı. Eziyete dönüştü ya. Kimse almıyor abi. Kimse almıyor. Yani hiç kimse almıyor, bu kadar. Ve herkes bir laf atıyor, bir dalga geçiyor, anlamadım. Garip ya, cidden çok garip. Saatler sonra bir arabadan hepinize merhabalar. Saatimiz öğlenin 2'si. Bir bir ayrıldık Mücahit'le. Mücahit karşıda oturuyordu, dedik hani ben çekeyim, ben gideyim, sonra Mücahit binsin artık tek tek falan. Bir abi durdu, Mücahit'e de dedim arkadaşım orada gelsin mi? Tabii ki gelsin falan. Bindik şimdi arabaya. Gidiyoruz. Abimiz Mostar'dan 5 kilometre önce indirecek bizi. Mostar'a yakın bir yerde. Artık 5 kilometre bizim için şey yani, hani böyle tuvalete giderken yürüdüğümüz bir şey oldu. Günlük 20 kilometre yürüdüğümüz için. Şimdi Mostar'a varacağız. Yaklaşık bir saat sonra oradayız. Sonunda bir Mostar turumuz olacak. Mostar vlogumuz gelecek. Ve ben de uzun uzun dinlenip videolarımı editleyebileceğim. Mostar'da görüşmek üzere. Abi yine bir yol kenarındayız. Polisler, adamın arabasına biner binmez adam dedi ki polisler çok problem yapıyor. Belki 4 kere falan durduruluruz dedi.
Doğrudur falan dedik abi. Gittik. Yani ne kadar geldik? 5 kilometre 6 kilometre geldik. Plana diye bir yerdeyiz şu an. Tam bu noktada. Polisler geldi. Arabanın önünü kesti. Aşağıda görmüşlerdi bizi. Pasaportları verin dedi. Pasaportları kontrol etti. Lan Mücahit'te yeşil pasaport var, Avrupa'ya girmiş çıkmış. Ben yani Avrupa'nın göbeğine gitmişim. Kaçsam Ukrayna'dan Avrupa'ya kaçarım. Avrupa'ya gitmişim. Montenegro'ya gitmişim. Oraya gitmişim. Buraya gitmişim. İki kere Ukrayna'ya gitmişim. Yani geziyorum belli abi. Diyorum ki bak sosyal medyalarım var. Kartımı veriyorum. Öğrenci kartımı gösterdim ya. Öğrenci kartımı anasını satayım. Bak dedim aktif öğrenci kartım. 2 tane bölüm okuyorum. Ben niye kaçayım dedim Avrupa'ya ya. Ben zaten sağlık bölümü okuyorum falan. Niye kaçmıyorsun diyor. Dedim ki umurumda değil çünkü Avrupa. Ülkemi seviyorum dedim ya. Yok abi. Bir saat bizi sorgu yaptılar. Çantayı boşalt. Boşaltıyoruz, topluyoruz. Bir daha boşaltıyor. Gülüyor. Bildiğin gülüyor. Her şeyi boşaltıyor. Telefona çıkarıyorum. Ne kadar bu telefon diyor. Almış eline. Dedim ki bilmiyorum, babam hediye aldı dedim. Almış eline. Çantaya bakıyor böyle. Sen diyor çantayı boşaltmaya devam et. Dedim telefonumu ver öyle devam edeyim. Açmış Mücahit'in bilekliklerini, diyor ki kaç para diyor. 1 euro 2 euro falan diyoruz. Ha gülüyor falan. Dalga geçiyor böyle. Yani ve adama dediler ki bunları götürme arabanla. Adam bizi indirmek zorunda kaldı. O yüzden bizi kimse almıyor demek ki 3 gündür. Yani biz o zaman boku yedik. Biz gezemeyeceğiz Bosna'yı falan. Bize burada mülteci muamelesi yapıyor ya. Sen diyor Avrupa'ya kaçacaksın diyor. Lan kaçmıyorum işte, görmüyor musun? Öğrenciyim. Başka ülkelere girmişim. Dönüş uçağım var. Her şeyim var ya. Ben niye Avrupa'ya gideyim ya? Mal gibi kaldık. Bir yere de gidemiyoruz şu an. Hiçbir yere gidemiyoruz abi. Kimse o yüzden almıyor bizi. Kaldık böyle dağın tepenin başında kaldık. Yani şunu anladım ki Bosna Hersek'te biz otostop çekemeyeceğiz abi. Bosna Hersek'te hiçbir yere gidemeyeceğiz yani. Allah belalarını versin yani. Anasını satayım. Alman pasaportunu görse böyle köpek muamelesi çeker miydi acaba, merak ediyorum. Mal gibi şimdi yürüyeceğiz yine. Bıktım ya. Kur'an çarpsın bıktım ya. Şu 3 gündür polislerden, insanlardan gördüğüm muameleden bıktım, usandım ya. Polislerimizi indirttiği yere bakın ya. Alabildiğine orman. Hiçbir şey yok. Böyle 50 kilometre orman böyle. 50 kilometre ve kimse durmuyor zaten biliyorsunuz polislerden dolayı. Ve az önce Montenegro plakalı biri karşı şeritten geliyor. Ben böyle yürüyorum yolun kenarında şurada. Arabayı üstüme kırdı, güldüler böyle iki kişi. Gittiler sonra. Bayağı bildiğin şöyle yapmasam hani buradan geçti araba böyle böyle. Buradan geçti. Yani ciddi manada öldürmeye kastetti adam. Hani şaka değil, espri değil. Bir de gülüyor böyle hani. Nazi Almanya'sına düşen Yahudi gibiyiz şu an. Hayvan muamelesi yapıyorlar. Elimde pasaportla otostop çekiyorum. Gidebilirsek eğer bir yere. Ve ağlayacağım ya, yemin ederim. Bir yudum suyumuz yok. Bir gram yemeğimiz yok. Yani niye almadık? Zaten şehrin ortasında otostop çekiyoruz. Zaten adamın gidebileceği bak gördüğünüz gibi tek yer Mostar. Yani adam seve seve Mostar'a zaten gidecek. Kaldık burada. Ciddi manada şu an mahsur kaldım. Telefonumuz şarjı yok. Şarjı olsa hat yok, bir şey yok. Kimseyi arayamayız. Mahsur kaldık. Al sana göçmen, al. Ha.
Ya kardeşim. Ya bu görüntüsü muamele ya. Şuraya bak. Gidiyoruz. 80 kilometre yolumuz var. 80 kilometre. Yine otostopa bindik ama adam 20 euro para istedi. Mecbur vereceğiz artık.
Stvarno je to katastrofa.
Yapacak hiçbir şeyimiz yok çünkü.
Šest Pakistanca, Afganistanca.
Herkes bizi göçmen sanıyor.
Ja ne bu.
İnince size efsane şeyler anlatacağım. Mostar'dayım. Bosna Hersek'teyim. Sonunda günler sonra gelebildik. Ve ilk söylediğim şey Türk çayıydı. Şimdi de tavuk yemeği falan söyledik. 3 gündür ilk defa yemek yiyeceğiz. Hepsine şahit oldunuz zaten. GoPro'nun şarjı bitti. Telefondan devam ediyorum. Bu gece kalacak yer bulup uyuyacağım. Sonra yarın sizinle burayı detaylı gezeriz. Hepinize iyi geceler.